Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir değerlendirme videosu çekeceğim. Bu videoda karakter ve değerler eğitim dersinin ve bu ders kapsamında çekmiş olduğumuz videoların bize olan faydalarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle dersin faydalarına gelecek olursak bu ders bize ne için yaşadığımızı öğretiyor. Yani bizim bu hayattaki değerlerimiz ne, ne için mücadele ediyoruz? Bunu öğretiyor. Ya da toplumsal olarak bizim korumamız gereken değerler ne? Bu değerleri korumazsak başımıza neler gelir? Ya da korumak için neler yapmalıyız? Bunları öğretiyor. Ya da işte koruyan toplumlar şu an hangi halde, korumayan toplumlar şu an hangi halde? Bunları görmüş oluyoruz. Bu dersin bana olan katkısı buydu. Çektiğimiz videoların katkısına gelecek olursak da hocamız her hafta bir konu belirliyor ve bu konu hakkında bizim video çekmemizi istiyor. Biz de haliyle bir hafta boyunca bu konu üzerine düşünüyoruz. Bu da o konunun bizde çok pekişmesini sağlıyor. Düşündükten sonra da 1-2 dakika aralığında bir videoda bunları ifade etmemiz gerekiyor ve ifade etme becerimizi de geliştiriyor bu video ödevleri. Çünkü konular bazen derin olabiliyor. İşte bunu en kısa sürede ifade etmemiz gerekiyor. Çok uzun tutmamamız gerekiyor videoları. Bu da bizim ifade etme becerimizi geliştiriyor. Belki de en önemli kısım ise diğer arkadaşlarımızın çektiği videoları izleyebilme fırsatı buluyoruz. Bu da o konu hakkında farklı farklı bakış açıları görmemiz demek. Ya da onların bakış açılarıyla kendi bakış açılarımızı karşılaştırabilmemiz demek. Bu da yadsınamaz bir katkı. Ben uzaktan eğitim kapsamında bu dersten gayet iyi verim aldım. Özellikle de bu video ödevleri bana gayet faydalı oldu. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.